Ne oldu babacığım? Hadi oyna. Hadi oyna. Hadi parmaklarını ne yapıyoruz? Parmakları ne yapıyoruz? Hadi böyle yap. Aferin babacığım. Aferin kızım. Aha. Aa. Evet. Evet. Evet babacığım, ne yapıyorsun? He, ne yapıyorsun? He, o ne? Al. Kendi kendine televizyonu değiştiriyorsun ha? Sare kendi kendine televizyonu değiştiriyor şu anda. Doğru mu Sare? Bak. Bak. Müzikler açıyor. Ama biz televizyondan çizgi film izlemiyoruz. Evet. Değil mi kızım? O kimin arabası babacığım? Kimin arabası o? Hadi arabayı sür bakalım. Hop düştü. Sür arabayı. Oley. Ha, ne istiyorsun? Ha, ne açayım sana? Anam açılmıyor. Aa, bozulmuş. Aa, ne yapsak acaba? Bozulmuş. Ha, onu mu açalım? Aa, açamıyoruz ki bir tane. Açamıyoruz ki ama onu. Bozulmuş babacığım. Hayır, oraya çıkmıyoruz. Oraya çıkmak tehlikeli. Oraya çıkmak tehlikeli babacığım. Evet. Değil mi? Oraya çıkmıyoruz babacığım. Hadi oyuncaklarınla oynamıyor musun? Oyuncaklarınla oynamıyor musun babacığım? Neden? Senin suluğun nerede kızım? Suluğun nerede suluğun? Getir bakayım suluğunu. Gel burada ya suluğun. Nereye gidiyorsun? Bay bay. Evet, getir bakalım. Git o zaman. Git Sare. Gitti. Aa, Sare gitti. Kapıyı da kapattı. <laughs> Ya. Gel babacığım. Gel kızım. Gel. Ne oldu? Gidiyor musun? O zaman kaydıraktan da ben kayarım. Ben kayarım kaydıraktan. Bak kaydıraktan ben kayarım. Kayayım mı kaydıraktan?
Dur gideyim kayayım dur. Dur ben kayayım dur. Hayır Sare kaymasın, ben kayacağım. Hayır. Hayır o benim kaydırağım. Benim. Benim kaydırağım. Aha. Aha gitti. Sen de gel. Sen de kay. Kay hadi, onlar kaydı, sen de kay hadi. Kay. Aferin babacığım. Hoppa. Aferin sana. Ben mi kayayım? Ben mi kayayım kaydıraktan? Kim kaysın? Sare kayacak. Hayır. Kimse kaymayacak. Sare kayacak kaydıraktan. Evet. Aferin babacığım. Pıçı pıçı pıçı. Pıçı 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 pıçı. Sare nereye gidiyor? Gitti. Gel. Sare nerede? Bak buraları hep dağıtmışsın. Gel buraları bir topla babacığım. Aa, süpürge. Kimin o süpürge? Hadi bir yerleri bir süpür hadi. Şu süpürgeyle bir süpür hadi yerleri. Hadi süpür. Hadi süpür babacığım. Aferin sana. Süpürge böyle ses çıkarıyor değil mi? Vıj diye ses çıkarıyor. Hadi sen de yap. Vıj. Aferin sana. Ama o ağza alınmaz ki. Yerleri süpürdü ki o pis. Pis şeyler ağza alınmaz kızım. Yerdeki pis şeyler ağza alınmaması lazım. Hayır sıkma. Kumanda nerede kumanda? Kumanda nerede? Nerede kumanda? Yerde mi acaba? Kumanda yerde mi? Evet o annenin telefonu. Kumanda nerede? Yerde mi kumanda? He? Sare. Bak parmak iziyle açıldığını da biliyor. Sare. Babacığım kumanda yerde mi? Hani yerde mi kumanda? Ver bakalım kumandayı bana ver. <laughs> Ne yapıyorsun şu an? He. O ne? Kimin telefonu o?
Sinek kovalıyor şu anda. Sinek gördü. <laughs> Aa, annenin telefonunu düşürdü. Bak sinek burada uçuyor. Bak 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 bak. <laughs> Hani nerede sinek? Evet orada. Yaşasın. Sare sinek gördü. Sil kızım oraları. Hadi yerleri sil babacığım. Sil babam. Hadi. Aferin kızıma. Aferin babacığım. Sare hadi bay bay yapalım mı? Hadi bay bay yap. Bay bay. Sare'nin kanalını takip etmeyi unutmuyoruz. Değil mi Sare? Sare'nin kanalını takip etmeyi unutmuyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzu da izlemeyi unutmuyoruz. <laughs> Evet, Sare sinek kovalıyor. Sare şu anda uçan sineği kovalıyor. Kızım aman dikkat. Oturduğun yerden bak kızım sineğe. Hadi Sare de ki sayfamı takip etmeyi unutmayın de. Bay bay yap. Bay bay.